Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, kağıtta gördüğümüz gibi son iki gün içerisindeyiz. Ha, bugünü saymıyorum. Perşembe ve Cuma. Bugün çarşamba. Bugün arkadaşlar elimizden geldiği kadar soru çözüyoruz. Ama bugünü saymıyoruz. Çünkü yani iki gün kaldı. Bugün bitti. Saat bu videoyu attığımda saat yedi ve sekiz olacak. O yüzden arkadaşlar size son iki gün için bir taktik videosu, bir ne yapmanız gerektiğini, nelere dikkat etmeniz gerektiğini, sınavda neyi nasıl yapmamız gerektiğini anlatacağım. Evet, gördüğümüz gibi son iki günde yapmamız gereken arkadaşlar, sürekli söylediğim gibi her videomda veya her Facebook sayfalarında, gruplarında sürekli dile getirdiğim gibi arkadaşlar, son iki dönem iki bin on sekiz iki bin on dokuz hangi dersten kaldıysanız Türk Dili Edebiyatı iki örnek veriyorum. Onun arkadaşlar son iki yılını sürekli çözüyoruz. Bakın günde beş altı tekrar ile. Geçmiş videoda söylediğimde iki üç tekrar demiştim. Artık son iki gün, yani artık işin ciddiyetini kavrayın. Ve yapmanız gereken arkadaşlar günde beş altı kere aynı dersin. Bakın Türk Dili Edebiyatı ikiden kaldınız, örnek veriyorum. Aynı dersin testini beş altı defa bir saat arayla, on beş dakika arayla peş peşe iki tane, daha sonra akşam devam edebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ama arkadaşlar yapmanız gereken şey, örnek veriyorum sekiz ders alıyorsunuz. sekiz dersi tek dersini beş altı defa tekrar ederek bu iki günü değerlendirmemiz lazım. Geçelim arkadaşlar diğer bir bilgimize. Eğer ki çözdüğümüz sorularda arkadaşlar eksiklerimiz varsa, bilmediğimiz bir cevap vardı. Yapıyoruz, yirmi tane soruda yedi tane sekiz tane doğru çıkartıyoruz. on iki on beş tane yanlış çıkartıyoruz, örnek veriyorum. Eksikleri arkadaşlar bir kağıda yazalım. Bir kağıt not alalım. O kağıtta arkadaşlar eksikleri tamamlayalım ve daha sonra o soruya tekrar dönelim. O soruyu tekrar çözelim. Geçelim diğer bir maddemize. Bakın bugün akşam ve yarın bolca soru çözelim arkadaşlar. Son gün cuma, sorunun başını okurken, bakın sorunun başını okurken doğru şık işaretleyeceksiniz. Bugün ve yarın soruyu çözüyoruz. Sürekli soru çözüyoruz. Bugün akşam ve yarın bolca bolca soru çözüyoruz. Ve cuma günü olduğunda, son gün cuma günü artık sorunun başını okuduğumuz zaman cevabını kendimiz bilmemiz gerekecek. Yani o noktaya gelmeniz lazım. Ben bu şekilde bitirdim liseyi. İki tane sınavdan, iki dönemden altmış krediden fazla aldım. Çünkü artık soruları ezberledim. Çünkü arkadaşlar konularınız aynı. Geçmiş sene ile ondan önceki sene ile konularınız birebir aynı. Adam size Tanzimat, Tanzimat dönemi veya başka bir dönemi sorarken aynı sorar. Ya aynı soruyu sorar ya da benzer sorar. Çünkü başka soracak bir şey yok. Yazar sorar, ne bileyim bilgileri sorar. Yani her şeyi sorabilir ama aynı konu olduğu için arkadaşlar çıkmış soru her zaman sizin işinize yarayacaktır. Geçelim diğer bir madde. İngilizce için arkadaşlar diğer videoda, bir önceki videoda ve ondan önceki videoda hazırladığım İngilizce bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz hepsinden tek tek çıkmış sorularla arkadaşlar sizlere Çıkmış sorulara bakarak kelime hazırladım. Onlara bir göz atabilirsiniz. Bu iki gün içerisinde kelimeleri ezberleyerek, hadi benim vaktim yok ezberlemem deyip de en azından okuyarak arkadaşlar hepimizin bildiği şeyler. Family diyor abi, soruda family geçiyor, aile, bunu bilmiyor musunuz? Hepimizin bildiği şeyler. Bunları en azından okuyalım arkadaşlar. Elim titriyor biraz şu an, kollarım ağrıdığı için kusura bakmayın. O yüzden arkadaşlar bildiğimiz şeyleri lütfen sürekli yapalım, sürekli tekrar edelim. Geçelim diğer bir maddemize. Arkadaşlar bu sınavda bu yöntemlerle söylediğim yukarıdaki üç dört madde ile söylediğim yöntemlerle yirmi beş kredi, yirmi beş ve otuz kredi almama gibi ihtimaliniz yok. otuz beş kredi derse mi gidiyorsunuz? yirmi beş, yirmi sekiz, otuz, otuz iki garanti. Bakın ben böyle bitirdim. Hani garanti vermesem size bu kanalda bunu paylaşmam. Ben böyle bitirmesem kimsenin ahını almam. Kimsenin vebalini almam. O yüzden arkadaşlar çok az kaldı. Mezun olalım. Hepimiz liseyi bitirelim. Geçelim diğer bir maddeye. Arkadaşlar artık geri dönüşü olmayan son iki gün içerisindeyiz. Bakın tekrar tekrar belki şurada dört madde beş madde okudum. En az üç maddesi bolca soru çözmek arkadaşlar. Gün içerisinde söylediğim gibi geçmiş iki döneme ait bol bol soru çözün. Bakın tekrar söylüyorum. Sadece yapmanız gereken bol bol soru çözmek. Geçelim son madde, yıldız koymuşum. Bakın dikkat edin buna. Sınavdan önce, sınavda önce çalıştığımız, evet bak şunu şöyle anlatacağım. Arkadaşlar sınavda, sınava girdelim, girdik. Bütün taktikleri yaptık, bütün yöntemleri uyguladık. Kendimiz günde beş altı soru çözdük aynı tek ders için. Geçmiş iki döneme baktık. Bunları yaptık, sınava girdik. Bakın ben kendi başıma gelen bir şey anlatacağım. Sınava girdiğinizde arkadaşlar yirmi tane sorunun önce hangi sorular ben hangi sorular çözdüm, hangi sorular daha kolay yapabileceğim, hangi sorular birebir veya benzer. Önce bunu arayalım. Birinci sorudan başlamayalım. Örnek beşinci soru, altıncı soru, yedinci soru. Bir bakmışsınız arkadaşlar ben mesela on on bir tane garanti çıkartıyorum ilk başta. Okumadan. Sorunun başına bakıyorum, cevabının şıklara bakıyorum, tık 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 işaretleyip geçiyorum. Çünkü zaten çıkmış soru veya benzer soru. Birebir veya benzer. O yüzden arkadaşlar sınavın başında örnek veriyorum tarih iki, tarih üç için. Örnek verdim tarih için, herhangi bir tarih için. on on bir tane soruyu veya sekiz yedi tane, en kötü altı tane soruyu garanti yapın. altı tane soru şu an otuz puan. on on bir soru şu an arkadaşlar geçme notu. elli beş altmış puan. O yüzden arkadaşlar ilk başta bunu yapalım ve sınavdan güzel not alıp geçelim. Geçelim arkadaşlar sınav için şimdi önemli yerlere. Arkadaşlar sınav yirmi beş yirmi altı Temmuz ikinci dönem sınavı için kimliğinizde fotoğraf olmayanlar, bakın kimliğinde fotoğraf olmayanlar vakit varken, yani son iki gün, Cuma'yı sayma, bugün de sayma abi, yarın, yarın git kimliğini fotoğrafı, kimliğine fotoğraf koydur. Fotoğraflı kimlik al. Unutma bakın yirmi beş yirmi altı Temmuz'da sınav var. Bugün çarşamba, yarın perşembe, cuma yetişemeyebilirsin. Yarın bunu değerlendir. Fotoğraflı kimlik al.
Arkadaşlar aksi takdirde fotoğrafsız kimlikle sınava giremezsiniz. Bu bir sınava alınmama sebebidir. Bakın önemli. Dikkat edelim arkadaşlar buna. Kalem, silgi, uç veya açacak, sınav giriş belgesi. Bakın bunları asla unutmayalım. Bir de T C kimlik. Arkadaşlar kimliğimizi unutmayalım. Sınava giriş belgemizi asla unutmayalım. Kalemimiz, silgimiz yanımızda olsun. Önemli arkadaşlar, bunu unutmayalım. Geçelim diğer bir maddemize. Arkadaşlar hafta sonu olacağı için sınav. Evlerden erken çıkalım. Riske atmayalım. Belki mezun olacağız. Erken çıkalım. Okulu bildiğinizden emin olun veya bilmeden önce bilmiyorsunuz arkadaşlar, gidip öncesinden bakın. Yarın bakabilirsiniz, bugün bakabilirsiniz. Emin olduktan sonra sınava rahatça gidebilirsiniz. Arkadaşlar bunlar bütün dediğim maddeleri hepsini tek tek yapın. Çok kasmayın. Yıllardır bakın Milli Eğitim Bakanlığı yıllardır aynı soruları veya benzer soruları ya birebir ya benzer soruları sürekli karşınıza çıkartıyor. Çıkmış sorular sizin için çok önemli. Yapmanız gereken arkadaşlar kendinizi kasmamak, soru çözmek, bir gün kaldı ben ne yapacağım demeyi bırak. Bir kenara bırak artık o işi. Sen belki bir günde sekiz sınavın üçünü dördünü temiz verebilirsin. Bak bir günde bile bunu yapabilirsin, sadece çalış. Belki, belki işte çalışıyorsun, belki yemek yapıyorsun, belki başka işlerin var, belki akşam eve geç geliyorsun. Olabilir ama bir saatin en azından bir iki saatini buna ayırmalısın lütfen. Arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayınız. Size şunu söylüyorum. Hiçbir şekilde stres yapmayın. Bu sınavdan yirmi beş otuz kredi alacaksınız bu taktiklerle. Ve şunu söyleyeyim. Eğer ki alırsanız videonun altına gelip ben bu sınavda yüksek aldım demeyi unutmayınız. Hepinize başarılar. Görüşmek üzere.